Çok plansız başladım bu videoya. Tamamen hissel. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberi isimli bu kitaptan bahsedeceğiz. Bu kitap Grady Hendrix tarafından yazılmış bir kitap. Ben Grady Hendrix'i ilk önce en yakın arkadaşımın Şeytan Çıkarma Ayini isimli kitabıyla tanımıştım. Ben bu kitabı İngilizce olarak okudum. O zamanlar Türkçesinin baskısı çok fazla yoktu ve onu alacak kadar çaba sarf edecek kadar da Grady Hendrix'i tanımıyordum. Ama şimdi olsa emin olun şimdi o kitabı bir yerden bulup çıkarmaya çalışırım. Çünkü en yakın arkadaşımın Şeytan Çıkarma Ayini'ni okuduktan sonra Grady Hendrix'in kalemini çok çok beğendiğimi hatırlıyorum ve normalde kadınlar hakkında, özellikle kız çocukları ya da yetişkin kadınlar hiç fark etmez, her yaştan kadınlar hakkında bu kadar incelikli yazabilen bir erkek yazarla uzun zamandır karşılaşmadığımı hatırlıyorum. O zaman bunu düşündüğümü hatırlıyorum ve hala aynı fikirdeyim. Bu kitabı okuduktan sonra da aynı şeyi düşünüyorum Grady Hendrix hakkında. En yakın arkadaşımın Şeytan Çıkarma Ayini'nde bin dokuz yüz seksenli yıllarda satanik panik dediğimiz bir dönem var. O dönemde içine şeytan kaçan arkadaşını kurtarmaya çalışan bir kızın hikayesini anlatıyor aslında o kitapta. Gerçekten aşırı eğlenceli ve korku dolu bir romandı. Daha sonra Grady Hendrix'in bir kitabının Türkçe'ye çevrildiğini duyduğumda kitabı almayı çok çok istediğimi hatırlıyorum. Çok uzun bir süre ben bu kitabı alamadım. Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberi. İsmi çok uzun. Aldıktan sonra da çok uzun bir süre okuyamadım. Zaten size bundan bahsetmiştim. Bir kitabı okumayı çok istersem uzun bir süre alamıyorum ve aldıktan sonra da <laughs> bekletiyorum diye. Yani nedense böyle aramızdaki sevdayı perçinleyen bir şey oluyor bu durum. Bu kitabı da çok uzun süre beklettikten sonra nihayet Rachel Cusk'ın Çerçeve Üçlemesini okuyup kafamı dinlemem lazım artık dediğimde elime alabildim. Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberi'nde beş kişilik bir kitap kulübünü aslında bize anlatıyor. beş kişilik bu kitap kulübünde güneyde yaşayan ev hanımlarının oturup böyle katillerle ilgili, özellikle seri katillerle ilgili, içerisinde cinayet, entrika, bol bol kan, <laughs> dövüş, gözyaşı olan romanları okuduğunu görüyoruz. Aslında çok sıkıcı bir kitap kulübünde başlıyorlar bu arkadaşlar. Daha sonra bu sıkıcı kitap kulübünden bıkıp kendi kitap kulüplerini oluşturmaya karar veriyorlar. Amerika'nın güneyindeki insanların nasıl olduğunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama böyle hani aşırı şiveli konuşan ve daha böyle <laughs> politik anlamda yorum yapmayacağım sanırım. Her neyse, Amerika'nın güneyinde yaşıyorlar ve oranın kültürel değerlerini de taşıdıklarını düşünebilirsiniz. Ev hanımlarını gözünüzde canlanıyor bilmiyorum. Eğer aşinaysanız bu kültüre biliyorsunuzdur. Ha ben de gidip çok yaşadığım için değil ama internette kültürlerini takip edebildiğim için biraz aşinayım bu güneyli kadın mitine. Bu güneyli kadınlar bu kitap kulübünde böyle kitaplar okuyorlar ve bir gün mahallelerine yeni birisi geliyor. Şöyle bir tane komşuları var. Çok yaşlı bir kadın bu. Bu yaşlı kadının yeğeni geliyor evine. Yaşlı kadının çok uzun süre evinden çıktığını görmüyorlar ama o yeğenin arabasının sürekli kapıda olduğunu görüyorlar. Onların yaşadığı yer böyle beyaz orta halli, orta sınıf ailelerin yaşadığı yerler. O yüzden çok huzur dolu ve çok fazla böyle suçun olmadığı yerler. O yüzden çok fazla heyecanları da yok. Bunları tırnak içinde söylüyorum çünkü kitabın komikliğini oluşturan kısım buydu. O yüzden de aslında bu kitapları okuyarak hayatlarına biraz heyecan getirmeye çalışıyorlar diyebiliriz. Ve bu yabancı kasabaya geldiğinde ve işte arabası hep orada durduğunda ama hiçbir zaman yüzünü görmediğimizde, aynı zamanda o kadının da dışarı çıkmadığını fark ettiklerinde bir heyecan oluyor onlar için.
Ve bunu konuşmaya başlıyorlar aslında baktığınız zaman. Bizim ana karakterimiz Patricia. İki tane çocuğu var. Biri kız, biri oğlan. Kocası doktor ve bu prestijli ailede <laughs> bir tane de kaynanası var. Kaynanası da Alzheimer olmuş ve aslında düşkün duruma gelmiş. O yüzden ona bakmaya başlıyorlar. Ve ona bakmaya başladıkları dönemde aslında bu kitap kulübünün oluşması da gerçekleşiyor. Çünkü Patricia'nın aslında hayatında gerçekten bir heyecana ihtiyacı var. Çünkü artık evinde her şey çok fazla rutine binmiş. Evet, ergenliğe giren bir kız çocuğu var ve kendi içine kapanık bir oğlan çocuğu var. <laughs> Ve evet, kendine göre zorlukları var yaşamının ama gerçekten çok rutin ve kendisinden çok fazla beklenmeyen bir hayatın içerisinde olmasını getirdiği bir can sıkıcılığı da var. Bir de üstüne kayınvalidesine bakmaya başladığı zaman inanılmaz derecede bunaltıcı bir hayatın içinde buluyor kendisini. Ve aslında biraz da biraz heyecan arayışının içerisinde olduğunu söylüyorum. Zaten başından beri bunu söylüyorum ama özellikle vurgulamak istiyorum. Patricia bir akşam çöpleri çıkarmak için dışarı çıkıyor. Yine kitap kulübünden döndüğü bir akşam sanırım bu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ve çöpleri çıkarmaya çıktığı zaman dışarıda birinin çöpleri karıştırdığını ve dağıttığını fark ediyor. Ve kafasını kaldırdığında o yaşlı kadının kaybolan, yani kaybolan değil ama uzun süredir evinden çıkmayan o yaşlı kadını görüyor ve o yaşlı kadının o sırada bir fare yemekte olduğunu görüyor. <laughs> Bu ayrıntıyla, ayrıntının kitapla ilgili bir şey anlamına geldiğini fark ettim ve içim çok tuhaf oldu şu anda. Şu ana kadar fark etmemiştim. Kitabı bitireli bir hafta oluyor. Her neyse, bunu size söylemeyeceğim. Kitabı okuyun mutlaka, tamam mı? Biraz heyecan olsun. Zaten söylersem kitabın büyüsü de kaybolabilir. Her neyse. Oh! <laughs> Bir fare yediğini görüyor ve aslında bu yaşlı kadın çok hasta gözüküyor. Bir anda bu yaşlı kadın dönüp Patricia'ya saldırıyor ve kulağını koparıyor. Şuradan kulak memesi kopuyor Patricia'nın. Ve işte daha sonra bu olay bayağı bir sarsıntı yaşatıyor Patricia'ya. Hem mental olarak hem de yani çok tuhaf bir şey değil mi? Birisi sizin kulağınızı koparıyor <laughs> yani. What the fuck, hem de ısırarak. Daha sonra kadın ölüyor birkaç gün içerisinde. Aslında Patricia da o sırada hastaneden çıktığı için bu olayla yüzleşmeye pek vakit bulamadan kadın ölmüş oluyor aslında. Ve kibar davranması gerektiği için ya da kibar davranmak içine işlediği için, güneyli bir ev hanımı olduğu için bu kadının yeğenine gidiyor. Hiç görmediği yeğenine başsağlığı dilemek için bir tabak yemeği alıp gidiyor. Adamı yatakta cansız halde buluyor. Aslında adamın cansız olmadığını hemen birkaç saniye içerisinde öğreniyoruz ama ilk gördüğü şey adamın cansız olduğu. Ve ona hemen ilk yardım yapmaya başlıyor. Hemşire aslında Patricia geçmişinde ama mesleğini yapamayan bir kadın. Bunu aklınızın bir köşesinde bulundurun bence. Çünkü bence tüm romanın temasında çok güzel işleyen bir ayrıntı. Her neyse. İlk yardım yapmaya başlıyor ve adam birden canlanıyor ve Patricia'ya çok yorgun olduğunu söylüyor. Biraz da azarlayarak onu Patricia'yı evden kovuyor. Patricia'yı evden kovarken bu ölen kadın vardı ya, yaşlı kadın. Onun hizmetçisi eve giriyor o sırada. İkisi karşılaşıyorlar ve Patricia diyor ki evet, benim bu eve girdiğimi birisi gördü ve herkese anlatacak. Ama birkaç gün sonra o hizmetçi de kayboluyor arkadaşlar. Bir anda ortadan yok oluyor. Ve bu yeğeni, ilk yardım yapmaya çalışarak uyandırmaya çalıştığı yeğeni bir akşam Patricia'nın evine geliyor. Patricia onu içeri davet ediyor. Ailesiyle tanıştırıyor. Ve bu, bu şekilde Bu adam James artık ailenin bir parçası haline gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Kocasıyla yakın arkadaş oluyor, çocuklarıyla yakın arkadaş oluyor. Özellikle küçük oğluyla, yani bir tane oğlu var da küçük olanla, küçük olan çocuğuyla yakın arkadaş olmaya başlıyor James ve aslında başlarda Patricia'nın çok çekici bir adam olduğunu ve aynı zamanda böyle onunla çok sohbet eden, onu insan yerine koyan bir adam olduğunu fark ederek ondan etkilendiğini de söyleyebiliriz bence. Dolayısıyla James çok hızlı bir şekilde ailelerin arasına karışmaya başlıyor. Ama biz kitabın ilerleyen, çok da ilerlemeden aslında James'in çok da iyi bir insan olmadığını fark etmeye başlıyor Patricia ve her şeyi aslında bir araya getiriyor ipuçlarını. Aslında baktığınız zaman kitap kulübünde okudukları romanların bu birleştirmeyi yapmasında çok çok büyük etkisi olduğunu da görüyoruz. Çünkü bu kitaplarda bize bu seri katillerin aramızda yaşadığını, aslında bu ipuçlarını birleştirebilirsek onları çok kolay bir şekilde bulabileceğimizi ama bu insanların çok çekici olmaktan ileri gelen bağlar kurduğunu ve dolayısıyla şüpheye yer bırakmayacak ilişkileri oluşturduğunu görüyoruz. Ve Patricia da diyor ki evet, James tam olarak böyle biri. Çok çekici, çok şüpheli davranıyor. Benden başka kimse parçaları birleştirmek istemiyor çünkü aramıza çok iyi sızmış. Arada böyle paraların döndüğü ilişkiler var. İş ilişkileri de var. Arkadaşlık ilişkilerinin de ötesinde. Ve aslında biz Patricia'nın bu şüphelerinin ve ipuçlarını birleştirmesinin ailesi tarafından şüpheyle karşılandığını görüyoruz. Sadece ailesi değil, bütün arkadaşları tarafından, kitap kulübündeki arkadaşları tarafından da şüpheyle karşılandığını görüyoruz. Ve bu aslında Patricia'nın aklın, akıl sağlığını sorgulamasına yol açıyor ve çok büyük şeyler yaşıyor bu sebepten dolayı. Ve bu aslında romanın kırılma noktası da bu büyük şeyleri yaşadığı yer. Daha sonra roman çok başka bir yere dönüyor. Şimdi ben aslında romanda tam olarak neler olup bittiğini de daha fazla anlatmak istemiyorum. Sadece buraya kadar romanın genel hatlarını bilmenizi istiyorum. Bunun haricinde ben size romanda nelerin beni çok etkilediğini anlatmak istiyorum. Öncelikle romanda Patricia'nın bütün ipuçlarını birleştirdiği ve arkadaşlarını bir noktada ikna etmeye çalıştığı bir yer var. Kadın arkadaşlarını ikna edebiliyor. Gerçekten kötü bir şeylerin döndüğünü, bunların aslında kendi kafasında uydurduğu tesadüflerden öte başka şeyler olabileceğini, böyle ihtimallerin büyük olduğunu ve aslında çocuklarının tehlikede olduğunu söylüyor arkadaşlarına ve arkadaşları da aslında çocuklar belki bağlamında bunu kabul etmek zorunda kalıyorlar ve bir şeyler yapmak için beş arkadaş harekete geçiyorlar. Ama aslında biz görüyoruz ki bu harekete geçme sürecinde kadınlar ortada duran bir çekirdek ve etrafını saran bir çeper var bu çekirdeğin. Bu çeperde aslında eşleri. Çünkü dış dünyaya eşleri aracılığıyla aslında ulaşabiliyorlar. Ulaşabildikleri onların aracılığıyla olmayan tek dünya bu çekirdek. Yani arkadaşlıkları dışında eşlerini içermeyen bir dünyaları yok. Asıl korkunç yanı bence romanın bu. <laughs> Yani şöyle, Grady Hendrix'in romanları evet çok korkunç. Ben aslında en yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayinini okurken çok korktuğum ve iğrendiğim noktalar olmuştu. Ama romanda her zaman bir komedi unsuru da var ve bu kitapta da öyle. Gülecek misiniz, ağlayacak mısınız, korkacak mısınız, karar vermekte çok zorlanıyorsunuz ve bence mu- muhteşem bir anlatı tarzı bu. En yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayininde romanın asıl korku noktası bu kızların çok genç olması ve ailelerinin onları asla ciddiye almamasıydı. Ve aslında o ergenlik karmaşası içerisinde yapayalnız hissetmekti.
Şeytan değildi korku noktası. Ve bu romanda da aslında en büyük korku noktası kadınların kendilerinin birbirlerinden başka hiç kimsenin üstünde olmaması, yine yalnızlık diyebiliriz. Ve ikinci kısma geliyorum. Kocalarını ikna etme süreçlerinde kocaları aracılığıyla dış dünyaya çıkmak zorunda kaldıkları için yine kocaları tarafından engellenmeleri ve kendilerini gerçekten paranoyak olduğuna ikna eden bir sistemin içerisinde yer alıyor olmaları. Ellerinde muhteşem kanıtlar olsa bile, ki yok ama olsa bile gerçekten eritiliyorlar ve bir erkek kulübü oluşmuş bile. Kötü adam aralarına sızmış ve onları eşlerinin, yani hayatları boyunca bir kadınla yaşıyor bu adam. Mesela Carter, Patricia'nın eşi. Hayatı boyunca Patricia ile yaşamış. Evet, Patricia'ya belki ilgi göstermiyor. Patricia romanın başında kendisine bir tane küpe aldı diye o kadar seviniyor ki, yani o kadar aralarındaki bağın ne kadar kırılgan olduğunu size anlatmak için söylüyorum. Ama tamam, evliler, beraber çocukları olmuş, hayatlarını beraber geçiriyorlar, tamam mı? James Harris geleli kaç ay olmuş? Birkaç ay olmuş ve hemen bu erkekleri o kadar yanlarına çekebiliyor ki yıllardır yanlarında yaşadıkları eşlerine karşı çeviriyor bu erkekleri. Bu aslında bu aralarındaki bağın çok zayıf olmasıyla ileri gelmiyor. Çünkü beş kadın arasında da bu yaşanıyor. Beş kadına da aynı şey oluyor. Bir erkeğin başka bir erkekle iki ay içerisinde kurduğu bağ, bir erkeğin eşiyle kurduğu, yıllar içerisinde kurduğu evlilik bağından, anne babalık bağından, eşlik bağından çok daha öte oluyor. Bu çok korkunç bir şey çünkü gerçek bu. Gerçekten böyle oluyor. Dünyada, günümüzde, hayatımızda bu oluyor. Erkekler her zaman birbirlerini daha çok tutuyorlar. Bunun işin içerisinde beraber karıştıkları suçlar da var. Bu suçları, yani tırnak içinde suç. Suç kapsamına hangi ülkede girip girmediğine göre de değişebilir ama bence suç olan şeyler yapıyorlar. Günaha giriyorlar beraber aynı zamanda. Günahı da tırnak içine alarak söylüyorum. Herkesin etik anlayışı farklı ama ahlaksız olduğunu kabul ettiğimiz şeyler yapıyorlar beraber. Beraber aslında bir suç içerisine dahil oluyorlar. Yani böyle gözünüzde bir mafya canlanmasın. Bunlar erkek olmanın gücünden gözleri boyandığı için böyle şeyler yapıyorlar. Ve James Harris aslında bunlara ön ayak olduğu için, belki de bu ortamı yarattığı için bağlılıkları inanılmaz derecede büyük. Birbirlerine karşı duydukları sadakat yıllar yıllar boyu beraber yaşadıkları eşlerine karşı duydukları sadakatten daha büyük. Çünkü eşleriyle aslında hiçbir şey paylaşmıyorlar. Ve bu bir gerçek arkadaşlar. Biz bunu hayatımızda böyle yaşıyoruz, tamam mı? <laughs> Aa, çok doluyum. Bütün kitabı okurken bunu düşündüm. Bence kitabın en korkunç anı bütün erkeklerin bir araya, araya gelip bütün kadınlara, yani kitaptaki bütün kadınlara, yani beş eşin artı James Harris'in bir araya gelip o beş kadına siz manyaksınız, siz paranoyaksınız, siz yanlış biliyorsunuz, sizin söylediğinizin hiçbir değeri yok ve bizim dışımızda, dış dünyaya bir bağlantınız yok. Biz istemezsek polise gidemezsiniz. Biz istemezsek hastaneye gidemezsiniz. Biz istemezsek hiçbir şey yapamazsınız. Bizden izin almadan bu kapıdan dışarı adım atamazsınız. Bizden boşanırsanız çocuklarınızı göremezsiniz. Bizden boşanırsanız beş parasız ortada kalırsınız dedikleri sahneydi. Çünkü bu gerçek hayatta oluyor. Biz bunu yaşıyoruz. Bu, biz bunu her gün yaşıyoruz. Bu kitapta bir vampir var ve çok kötü şeyler yapıyor. Yani o kadar kötü şeyler ki kitabın sonunda bazı şeyler yaşandığında içimin çok çok bariz bir şekilde içimin acıdığını hissettim yani. Ama ona rağmen kitabın en korkunç sahnesi buydu. Yani size bu kadarını söyleyebiliyorum. Ne kadar Ne kadar beni dehşete düşürdüğünü size anlatamam. Ama bence tam da bu yüzden bu çok değerli bir kitap. Gerçekliği o kadar, o kadar iyi gözler önüne seriyor ki siz kitapta bir vampir olduğu fikriyle <laughs> boğuşmaktan ziyade bu kadınların çaresizliğiyle boğuşuyorsunuz. En yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayininde de benzer bir şey hissettiğimi hatırlıyorum. Bu kızlar şu an bir şeytanla uğraşıyorlar. Birisi ölmek üzere. İçinde bir şeytan var ve çok kötü şeyler yapıyor. Ama bu kızlara inanan hiç kimse yok. Bu kız on beş yaşında bir kız ve arkadaşının içinden bir şeytanı çıkarmaya çalışıyor tek başına. Çünkü başka hiç kimsesi yok. Aslında bence Grady Hendrix'in mükemmel bir yazar olmasından ileri gelen bir şey bu. Toplumsal olarak yani o yaşta, o cinsiyette, o hayat durumunda olan insanların neler yaşadığını ve asıl korkuların bunlar olduğunu, yani günlük hayatımızın içerisinde bulunan korkuları o kadar iyi kullanıyor ki bir vampir olmasına ve çok kötü şeyler yapmasına bile gerek yok. Ama üstüne bir vampir var ve bir çok kötü <laughs> şeyler yapıyor kitapta. Bence muhteşem bir konsept. Grady Hendrix bu kitabın ön sözünde en yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayininde genç kızları, aslında genç insanları yazdığını söylemiş ve o genç insanların o dönemde yaşadığı, ergenlikte yaşadığı ailelerimiz bizi anlamıyor ve biz yapayalnızız hissini yansıtmak istediğini söylemiş. Ama bu kitabı yazarken, Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberini yazarken de annesini düşündüğünü ve bir annenin aslında çocuğunu anladığını ve anlamak istediğini ama elinden gelen şeylerin her zaman mümkün olmayabileceğini, elinden her şeyin gelmeyebileceğini, kısıtlı bir anlayışı, kısıtlı bir dünyasının olabileceğini ya da dış dünyaya bağının bir erkek üzerinden geçiyor olabileceğini anlatmak istemiş bize. Ve bence gerçekten bunu başarmış. Kitapta asıl <laughs> korkularımız ataerkil bir dünya. <laughs> Yani size nasıl bunu anlatabilirim bilmiyorum. Vampirin bir erkek olması bile başlı başına bu kadar güç sahibi olması ve şunu vurgusundan da çok hoşlanıyorum. Biz güneyli kadınlarız, ev kadınlarıyız ve dış dünyaya bağımız sadece eşlerimiz aracılığıyla gerçekleşiyor. Bir erkek çocuğumuzu bile elimizde tutamıyoruz ve onu bir vampirin arkadaşlığına kaybetmek üzereyiz. Patricia'nın yaşadığı şey bu. Küçük oğlunu elinde tutamıyor. Yani onunla bağ kurabilecek yeterli donanıma sahip değil. Onunla bağ kurmasına yardımcı olabilecek bir erkek olan eşinden hiçbir şekilde yardım görmüyor. Ortada kalıyor. Yani aslında evet onunla evli, evet çocuklarını paylaşmaya devam ediyorlar, evet maddi destek almaya devam ediyor ama aslında yok o adam orada. Eve bile gelmiyor bazen. Ve haliyle küçük oğlunu arasında bağ kurabileceği ortak bir zemini bulmakta çok zorlanıyor Patricia. Ve onu bir vampire kaybetmek üzere. Vampirle daha yakın o çocuk. Yani onunla daha çok arkadaşlık kuruyor. Ya bunlar gerçekten asıl korkular bence. Yani bu, bu kitabı okurken tek düşünebildiğim buydu. Yani bu vampirin şu an burada olması korkunç bir şey değil yani. Şu an yaşananları görmüyor musunuz? Yani Patricia'nın kendi akıl sağlığından şüphe etmesi. Ben gerçekten manyak mıyım acaba? Ya da kendinden çok çok emin olduğu noktalarda bile ben kendimden çok eminim ve ben böyle düşünüyorum diyemiyor. Dediğinde o kadar kötü cezalandırılıyor ki ve cezasına karşılık olarak son bir çırpınışı çocuklar üzerinde o kadar kötü etkilere sahip oluyor ki artık mücadele edebilecek gücü kalmıyor. Aslında biz kadınların çaresizleştirilmesini okuyoruz bu kitapta ve o kadar gerçekçi ve o kadar çarpıcı bir şekilde anlatmış ki ben bu kitapları bir erkeğin yazdığına inanamıyorum hala. Yani en yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayinini okurken de ha bunu bir erkek yazmış ama on beş yaşında iki kızı anlatıyor ve Nasıl bu kadar anlayabilir kadınlık tecrübesini? Yani evet, çok çok derin değil tabii ki ama yani görüyoruz erkek anlatılarını ve gerçekten başarabiliyorlar mı bunu? Siz söyleyin. Başaramıyorlar. Grady Hendrix gerçekten hem yetişkin kadınları hem genç kızları çok çok iyi anlayıp yansıtabiliyor. Ve bunları gerçekten hayatın gerçek korkularıyla, paranormal korkuları harmanlayıp yazabiliyor yani. Ben Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberini okurken gerçekten çok zevk aldım. Ve gerçekten su gibi akıp gitti. Yani Grady Hendrix'in başka kitapları çıkarsa, Türkçe çevrilsin ya da çevrilmesin, mutlaka okuyacağımı düşünüyorum. Kitapta bir kitap kulübüyle başladığını biliyoruz. Beş kadının aslında çok sıkıcı bir kitap kulübünden çıkıp kendi kitap kulüplerini oluşturması ve insanların yargılayacağını düşündükleri ucuz romanları ve kitapları okumaya başlamalarıyla başlıyor kitap. Ve gerçekten o kitap kulübünde bu sıkıcı tek düze hayatlarını değiştirip birbirleriyle bağ kurabiliyorlar ve hiç akıllarına gelmeyecek şeyler öğreniyorlar o kitaptan ve hiç akıllarına gelmeyecek derecede entelektüel tartışmaların içerisinde bulabiliyorlar kendilerini ve çok iyi bağlar kuruyorlar. Kitabın ortasında James Harris'in gelmesiyle sadece eşleri onlara yüz çevirmiyor. Olan şey şu: James Harris zorla kendisini kitap kulübüne kabul ettirip kitap kulübünü herkese açık hale getiriyor. Ve bütün, bütün kasaba, bütün sokak demeli, bütün mahalle bu kitap kulübüne gelmeye başlıyor ve erkeklerin seçtiği kitaplar okunuyor. Erkekler üzerinden ilerliyor. Erkekleri dinliyorlar kitap kulübünde. Erkekler daha çok konuşuyor. Ve bir anda beş kadının sığınağı olan bu güvenli alan herkese açık, kamuya açık bir yer haline geliyor. Ve büyük kutlamalarla kitap kulübünü yapıyorlar. Büyük kutlamalarla James Harris'in seçtiği erkek odaklı kitapları okumaya başlıyorlar. Yani ya o kadar can sıkıcı ki, o kadar can sıkıcı ki. Kitapta yani o kadar sinir oldum ki okurken. Yani böyle ve aynı zamanda sadece sinir olmakla kalmadım. Patricia'nın, özellikle Patricia ve Kitty'nin bundan ne kadar rahatsız olduğunu da kitapta birkaç sahnede gördüm. Yani o kadar sinir bozucu ki kendileri için oluşturdukları bu güvenli alana önce onlardan yüz çeviren eşlerini çağırmak zorunda kalıyorlar. Üstüne onlara, ona karşı mücadele ettikleri James Harris zaten bunu ele geçiriyor. Üstüne üstlük eşlerinin orada network yapabilecekleri bir şey haline geliyor bu kitap kulübü. Yani güvenli hiçbir alanları kalmıyor. Birbirleriyle bağ kurabilecekleri bir alanları kalmıyor. Ben size daha ne söyleyebilirim? Bu kitabı kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli bir kitap. Komik, aynı zamanda korkunç ve iğrenç bir kitap. Yani Grady Hendrix bu üçü arasında muhteşem bir denge sağlayabiliyor bence. Bunu çok iyi başarıyor. En yakın arkadaşımın şeytan çıkarma ayininde de bunu çok iyi başarıyordu. Şimdi de bunu çok iyi başarmış gerçekten. Siz şu an buna gülmeli miyim yoksa bundan korkmalı mıyım diye düşünürken birden midem, mideniz bulanmaya başlıyor. Daha ne olsun? Yani bir kitaptan arayabileceğiniz her şey <laughs> Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberi'nde bulunmakta. Siz bu kitabı okudunuz mu? Ne düşündünüz okurken çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda buluşalım. Eğer okumadıysanız da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ve okuyunca bu videoya gelip yorumlarda konuşabiliriz tekrar. Çünkü bu kitap hakkında konuşmayı çok çok isterim. Karakterleri hakkında daha da didiklemeyi isterim. Bu videoda çok bahsetmedim ama böyleydi. Benim için Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberi bu senenin en iyi kitaplarından birisi haline geldi diyebilirim. Mutlaka Yıl sonu videosunda da görürsünüz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki mümkün olduğunca sık her hafta sonu görüşebilelim. Abone olmak konusunda ciddiyim. Ben şu an bir kitap yazıyorum ve bu kitap çıktığında beraber olmayı çok çok isterim. Abone sayımız da zaten hızla yükselmeye devam ediyor. Dikkatli olun. Vampirlere güvenmeyin arkadaşlar. Hoşçakalın. Kocasının ismi Horse. At. Kocasının ismi At yani, siz düşünün.